Ya konuşsa konuşsa. Oy! What? Bıyıklara bak. Uy! <laughs> Saçlarını dağıtırsın. Sese doğru gelin gençler. İşte beklenen an geldi. PlayStation beşte yeni jenerasyon FIFA yirmi bir sonunda çıktı. Ve bakalım nasıl değişiklikler var. Arkanıza yaslanın. FIFA yirmi biri, FIFA'yı sevenler, PlayStation beşte yeni jenerasyonda nasıl olacak diye merak edenler. Tüm detaylar bu videoda olacak.
Tonight, I'm going to a game.
What? Ben hiç izlemedim bunları gençler. What?
It's a very important game. People from all over the world will be there to cheer for the players.
Elimde FIFA yirmi birin PlayStation beşte nasıl olacağına dair bilgiler var.
So many more people never come to my games.
FIFA yirmi birin sitesinde yayınlandı ama bununla ilgili ne video izledim ne de böyle detaylı inceleme yaptım. Oy, bunlar her maçta var mı?
I wonder what the players are thinking about.
Tekrar altını çiziyorum.
Their families, their teammates,
PlayStation beşte Gamepad'de çok ilginç şeyler olacak.
winning or losing, scoring a goal.
Grafikler, atmosfer, ışıklandırma, bambaşka bir FIFA yirmi bir. Süper bir beğeni alabilir miyim? Süper bir beğeni. Ve ve işte oy, atmosfere bak. Şampiyonlar Ligi. E A Sports, it's in the game. You will never walk alone diyor. Ya Alexander geldi aklıma. Onda da böyleydi animasyonlar aynısı.
When I watch them on T V, they look so small. I wonder if it'll be the same.
Ay çok güzel değil mi? Tabi bunları hep basıp geçeceğiz de büyük ihtimalle derbilerde, önemli maçlarda bunlar var.
I can't wait to watch them play.
Takımınız böyle otobüsle geliyor falan stadyuma.
But even more than that,
Atmosferi size sonuna kadar yaşatıyor. Yani oyunun içinde gibi hissedeceğiz kendimizi.
I can't wait to get my chance.
Alexander, Van Dijk, Mbappe.
Because one day,
Of, surata bak, terlere bak. Çok detaylı değil mi ya?
that's gonna be me.
Hii.
The Kop in fine voice tonight, and we're all set for kickoff.
Bayıldım ya. Oy! Bambaşka bir FIFA var. Bir dakika, saha bambaşka. Gençler, ışıklandırmalara bakın. What?
And underway in the Champions League semi-final.
Başlıyorum. Başladı. Dur bakalım. Ve Liverpool oynuyoruz.
Wijnaldum.
Wijnaldum.
Andrew Robertson.
Aa, her pasta gamepad titriyor.
Georginio Wijnaldum.
Şimdi dikkat.
Henderson has it.
Bir ara pası. Araya aktım.
Firmino.
Akamadım.
The ball back with P S G now.
Ya bu, aa, bu da yeni kamera açısı. Ben de diyorum niye farklı görünüyor.
Kimpembe.
Gençler, FIFA yirmi birin PlayStation beş versiyonunda e, yeni kamera açısı var.
Bacca has it.
Bu kamera açısını deneyeceğiz tabii ki.
This is Neymar.
Aa bakın, kullanıcı titreşim geri bildirimi diyor. Bunları kapatabiliyorsunuz. Çünkü her depar atışınızda, her koştuğunuzda sürekli gamepad'de böyle hassasiyet hissediyorsunuz. Onu anlatamıyorum zaten. Hiç şey yapmanız lazım. <laughs> Anlatamam, yaşamanız lazım. Atmosfer, ışıklandırma, grafik çok güzel.
It has to be. Well, it was never Going to worry the keeper.
Mbappe'nin surat buharları görüyor musunuz ağızdan çıkan?
Well, no wonder he's looking a little bit sheepishly at his teammates, head in a hand sort of moment.
Oo baby. Gençler inceleyeceğiz. Benim ya sahadaki en ufak o noktalar, siyah böyle şeyler var ya, çukurlar mukurlar, hepsi böyle çok net görünüyor.
Fabinho.
Şimdi Wijnaldum yaptım, offside yok.
Wijnaldum. Individual brilliance.
Ak oradan çocuğum. Firmino gidiyor.
Firmino.
Firmino nefis bir çalım hareketi.
It needs an accurate cross.
Firmino şimdi verdi pası. Soldan girdim.
Wijnaldum!
Vurdum, gol mü? Kaleci kurtardı, bir vuruş daha ve gol!
It's come off the keeper. And in at the second time of asking, but the goalkeeper badly at fault.
İzleyelim. Basıp geçmeyelim. Bir görelim neler oluyor. Kendi gol sevinci yapsın önce. Bak bak. Ha onlar zaten vardı. Yıkıldılar. Yavaş Mbappe, dur çarptım. <laughs> Mbappe diyorum, Mane. Işıklandırmalar yeni jenerasyon olduğu için gençler, e, formalar çok gerçekçi görünüyor.
Well, here's the replay. The keeper's made a save, but it's not good.
Yüzler çok gerçekçi. Ben açıklamaya da yazarım bunları bu arada. Yani görüntü çok çok güzel. Oyuncuların yüzleri, detayları, ışıklandırmaları efsane olmuş. Ee, bazı key noktaları söyleyeceğim size.
one nil then.
PlayStation dört için FIFA yirmi bir almışsanız ücretsiz olarak e, bu yeni jenerasyon FIFA yirmi bire geçiş yapabiliyorsunuz.
Verratti now.
Eğer FIFA yirmi bire sahipseniz PlayStation'da ücretsiz olarak PlayStation beşe geçiyorsunuz.
Here's Icardi.
Onu söyleyeyim. elli gigabaytlık yaklaşık bir dosya indiriyorsunuz.
It is a decent looking attack here.
Şimdi e, yükleme süreleri çok çok kısa.
Mbappe.
Yani birkaç saniye içerisinde doğrudan maça geçiyorsunuz.
Wonderful piece of tackling, Virgil van Dijk.
PlayStation beşin gücünü kullanıyoruz tabii ki. Bu arada PlayStation beş, beş versiyonunda yedi yüze yakın yeni animasyonlar falan var. Oyun daha da böyle oyuncuların hareketleri gerçekçi ve akıcı hale getirilmiş.
Idrissa Gueye. It's Kimpembe now.
Bir dakika ya, ben bir şey deneyeceğim biraz sonra gençler.
Mbappe.
Biraz sonra bir şey deneyeceğim. Bir dakika. Van Dijk.
An authoritative challenge.
Van Dijk öküzüm benim, Van Dijk'ım. Şimdi verdi pası. O da verdi pası. Akıyor Salah oradan. Salah'a mükemmel bir pas. Salahinho.
Salah.
Salahinho. Salah. Salah. Deneme bir iki üç. Salah. Yandan asmakla dışarıda.
Well, a respectable enough effort, but he couldn't extend their lead.
Given too much space, why not take the shot on?
Çok güzel ışıklar mışıklar gerçekçi. Ha, şunu diyeceksiniz belki de FIFA'yı oynayanlar, sevenler.
Good effort.
Abi grafikler grafikler iyi hoş da serverlar ne durumda? PlayStation beşte daha iyi online oynayabilecek miyiz? Hiçbir fikrim yok. Hiç sanmıyorum. <laughs> Bilmiyorum daha doğrusu, öyle diyeyim yani. Ee, bu geliştirmeler daha çok grafik, atmosfer, hissiyatla alakalı geliştirmeler. Tabii ki e, F U T girip hafta sonu ligi maçı, Rivals maçı falan yapıp bir görmek lazım.
Mbappe.
Gördüm Salah seri.
Beautifully disguised ball.
Salah! Salah bunu yazmadan gelmek eşek değilsin Salah!
Now the task is to remain focused. And it's in for Liverpool.
Ya!
Is there a way back for the opposition now?
Liverpool atıyor golü. Salah gidiyor. Ve izleyelim. Bu arada en büyük yenilikler büyük ihtimalle Gamepad'de olacak gençler. Top sürerken, pas verirken, ikili mücadeleye girdiğinizde sürekli Gamepad'de bir hareketlilik var.
Well, here's the replay, and what a ball that is to put him through. And then through on goal. Do you go for placement or do you go for power?
Bunu hissetmeniz gerekiyor. Dakikalar seksen beşi gösterirken, oyuncuların güçleri düştüğünde o koşu tuşuna basıyorsunuz ya siz PlayStation dördün Gamepad'inde.
Well, he certainly wasn't messing around, was he? Absolutely smashes it past the keeper. It's a really lovely finish.
Bunda biraz zor basarsınız ona. Hakikaten de öyle. Zor basılıyor zaten.
Well, enjoy the good days as a coach.
Zorlaşıyor o tetikler, basmak falan böyle.
It can be a roller coaster ride, I can tell you that.
Ya çok güzel hissettirmişler onu. İşte Salah'ın yüzü. Dondurup bakın. Çok iyi değil mi?
Kaslarına varıncaya kadar oyuncu şut atarken dikkat etmişler bunlara.
Well, a second goal for them here.
Şimdi bir dakika. Şimdi bir dakika. Ayarlar, oyun ayarları. Yeni kamera açımız E A Sports Game Cam. Yeni kamera açısı bu. Ben şimdi ne yapacağım biliyor musunuz?
Idrissa Gueye.
Yey.
Verratti.
Yey. Daha yakınlaşamıyor mu bu? Herhalde yakınlaşmıyor.
Bakker has it.
Daha fazla. Yani oyuncu gözünden oynayamıyor muyuz acaba?
Verratti now.
Biraz daha yaklaştırdım galiba. Evet, böyle daha iyi. Uy. O bütün o top çarpıyor ya ayağınıza.
Oh, tremendous vision.
Hepsini Gamepad'de hissediyorsunuz. Zaten izlemeyenler varsa PlayStation beş inceleme videom var bir tane, onu izleyin.
Di Maria.
Orada anlatmaya çalıştım elimden geldiğince ama anlatılmıyor gençler.
What an important piece of defending.
Vallahi yani hakikaten ciddi söylüyorum bunu, anlatılmaz. Yaşamak lazım. Firmino. Firmino şimdi gördü Salah'ı.
Well, let's see what they have in store for them on the break.
Salahinho. Salah. Nefis bir çalım. Salah. Dur Salah. Çek Salah. Güzelsin Salah. Verdim şimdi Firmino.
Roberto Firmino.
Bir e, scoop turn. Firmino. Bir plase. Kalecinin üzerine.
Straight forward, Keylor now.
Bak saha içindeyiz. İzleyelim bakalım şöyle bu ağır çekimde gençler. Böylece grafikleri çok daha iyi görebiliyoruz. Hop. Saha çok güzel görünüyor gençler. Çimler falan ve yani şuna bakar mısınız ya? Bak bir dakika. Maçtan alınmış bir screenshot gibi ya. Televizyondan fotoğraf çekmişsiniz gibi değil mi? Bak bak bak. Yeah, vallahi çok güzel ya. Bakın kaleci Alisson. Ya konuşsa konuşa. Uy! What? Bıyıklara bak. Ya çok mu önemli diyeceksiniz. Hani değil belki ama hani maç içinde bunları çok görmüyorsunuz ama şuna bakar mısınız? Zaten saçların hareketleri falan da çok... Bak bak dur. Burayı biz izleyeyim bir dakika dur. Bir dakika. Uy! <laughs> Saçlarını dağıtırsın. Saçların dalgalanışına bakın gençler. Bak bak ahenkle dans ediyor. İşte bu. İşte bu görüntüyü size kimse göstermez. Bak ben gösteriyorum size. Tel tel. PlayStation beşin gücü bu. Bakar mısınız? Efsane değil mi bu ya? What? Yeah. Ya bir şey söyleyeyim mi gençler? Aşırı gerçekçi olmuş. Bak aşırı gerçekçi olmuş. Yani grafik açısından söyleyebileceğim neredeyse hiçbir kelime yok. Şöyle bakalım bir. Bakın Mbappe. Dur şu anda Mbappe'de değiliz. Virgül Van Dijk virgül. Virgülümüze bir bakalım. Oy, konuşacak. Konuşacak arkadaş, konuşacak. Firmino. Ya son nokta. Dövmesinin detaylarına, sakalları tek tek. What ya? Gözlerine bakar mısınız? Canlılığına bakın gözlerinin. Gözlerinin canlılığına bakın gençler. Yani şundan daha gerçekçi bir şey. Bir futbol oyunu ciddi söylüyorum hayal edemiyorum. Yani sen ne yaptın E A ya? Ne yaptın E A? Salah.
Neymar. <gasps> Ya vallahi nefessiz kaldım. O kadar güzel ki. Nasıl ya? Oynat bakayım Uğur'cum. Ya gençler be. Mimikleri falan da çok çok iyi. Mbappe. Where are you? Şşt. Mbappe neredesin? Dur. Mbappe. Mbappe. Geri gel bakayım Mbappe. Oynat Uğur'cum. Gençler Mbappe. Saçları tel tel. Işıklar, ışıklandırma işi zaten bundan bahsetmişlerdi. Ya mükemmel olmuş be. Vallahi mükemmel olmuş. Merak ettiğiniz şeyler varsa yazın yorumlara. Elimden geldiğince bakmaya çalışayım. Tabii ki foot nasıl olacak, online nasıl olacak bunlar merak konusu ama e, önemli maçlarda dediğim gibi işte otobüsle takımınızın sahaya gelmesi var.
Di Maria.
Gamepad acayip acayip titriyor falan, kapatılabiliyor. O da güzel bir şey. Çünkü alışmamış olanlar için, ya bizler hepimiz için tabii şimdi hiçbirimiz alışmadık da.
Moving forward effectively. They've won back possession.
<laughs> Daha yeni olduğu için. Yani sıkıntı olabilir.
A delicious piece of skill.
Salah çekil önümden. İndirdim. Salah.
Roberto Firmino.
Salah.
A long way out.
Salah. Oy!
Well, the bar could be the goalkeeper's best friend.
Burada da mı direkler? Burada da mı direkler? Lord'un direkleri. Bir vuruş daha doksana gitmiyor.
Difficult shot to take on. Ruma.
Gamepad'in içinde bir şeyler tıkır diyor ya.
Crossing possibilities.
Bir şeyler tıkır diyor. Diyorum ya hakikaten yani hissiyatla alakalı bir şey olduğu için çok anlatamıyorum.
Mbappe. He cuts it back. Unable to find the back of the net, and still a lot of work ahead of them here.
Yedik bu golü. Oy. Bu arada mesela maçın sonlarına doğru atak yapıyorsunuz ve bencillik yaptınız, kaleye vurdunuz değil mi?
Well, he probably surprised if he scored from there, but it is worth an effort.
Boşta kalan arkadaşınız böyle sinirleniyor, hareketler yapıyor, bir şeyler yapıyor falan böyle öyle şeyler de varmış. Yani topsuz alanda gerçek insani davranışlar diye, diye bir şey. <laughs> Gol yiyordum bu arada.
Well, you know, I don't think the goalkeeper will be the slightest bit bothered by that effort.
Topsuz alanda gerçek insani davranışlar. Bakalım neymiş göreceğiz.
Well, he won't.
Verdim.
Well, that's really sound goalkeeping, not letting the opposition have any scraps.
Oy çok güzeldi. Şimdi bu arada yakınlaştırdım kamerayı ben yani şu an çok yakın.
This might be the perfect counter-attacking opportunity.
Berba. Şimdi verdi Salah. Salah bana at dedi. Salah'a doğru mükemmel bir pas. Salah oradan bir plase.
Long way out this.
Son anda kaleci. Şu anda da en uzak kamera açısındayız.
And the keeper making sure that there are no scraps to feed on for the attackers.
Aynı kamera fakat uzak. Bu daha iyi tabii ki, yani sahayı daha net görüyorsunuz.
Idrissa Gueye.
Bu arada online'a girebiliyor muyum acaba?
It's with Mitchell Bakker.
Ona bir bakmam lazım ama normalde dördünde çıkıyordu gençler bu. Bugün sürpriz oldu hakikaten. Bir baktım gelmiş.
Verratti.
Hop. Ay alamadım. Mbappe çok tehlikeli.
Mbappe.
Mbappe gol. Mbappe gol.
Mauro Icardi here.
Faul falan yapınca ne oluyor acaba? Dur bakayım.
And the referee has pointed to the spot.
Farklı bir animasyon bir şey var mı?
Penalty given.
Buharlar çok güzel ağızdan çıkan. Penaltı verdi hakem. Kırmızı olması lazım.
He's now got to be extra careful.
Sarı bile yok herhalde.
A verbal warning rather than a caution.
<laughs>
In here.
Yeah, the next one, he knows where he's going in the book.
İzleyelim şöyle bir. Nice. Virgül Van Dijk, virgül. Penaltıyı da görmüş olalım. Neymar topun gerisinde. Atmosferi hissediyoruz kulağımızda. Neymar havasını üfledi ve atamayacak bunu. Dikkatle izleyin.
Oh, he's guessed correctly and saved it.
<laughs> Biliyoruz kardeşim bu oyunu. Yapay zekayı bile kandırıyorum.
Crossing opportunity.
İttir. No.
Can he take advantage?
Aferin sana Alisson. Elinle başlat bakayım Alisson.
A header it was, but a pretty straightforward save, Lee.
Mükemmel bir başlangıç mı değil.
Well, it is.
Substitution arkadaki işte bakın. Daha tabii üç boyutlu hali daha güzel ama biraz daha ifade olabilirdi. Seyirciler daha çok mu önemli değil. İşte oyuncular giriyorlar. Dakikalar altmış üç.
Fired in by Neymar.
Salah yetişemedi.
Verratti.
Aldım onu.
Masterful piece of foiling. The cross is on.
Aldık onu. Hadi hocam penaltı.
And won by Verratti. He's managed to lose his marker.
Ya hocam penaltı. No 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 yemeyeceğim. Virgül var orada.
A wonderful intervention.
Mbappe virgül. O bacakları nasıl açtın öyle virgül? Oraya atmadım ki.
Conviction in the challenge.
Eyvah eyvah yedim golü. Ya şey bir ses geldi. U, U S B sesi geldi.
And this time it's in!
<laughs> Konsantrasyonu bozuldu.
Fabulous goal!
Nereden geldi onu da bilmiyorum.
And just look at this.
Şimdi kanattan gördüm seni. Mükemmel bir pas. Mane, Mane, Mane.
Mane.
Berbat spin. Plase.
And he takes on the shot. Well, just a whisker wide of the post.
Hay! No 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 no.
Not a bad effort at all.
Mane böyle üzülüyordu. Nasıl kaçırdım ben diyordu. Bakın arkadan görelim şöyle bir. Top aslında iyi gitmiş ama oy yalamış geçmiş. Böyle sinirleniyordu Jürgen Klopp.
Well, he's been kicking and heading every ball in that.
Bir de bana yani bu kamerayla olduğu için belki biraz ağır geldi.
Liverpool throw in here.
Şöyle bir şey yapalım. Yani bakalım burada nasıl hissettiriyor. Burada da mı biraz ağır gibi? Yoksa evet kamera bazlı.
Naby Keita.
Yani o kamera açısı biraz daha geniş gösterdiği için tahminimce
It's with Roberto Firmino. Really good reading of the game to win possession back.
ee, biraz ağır gibiydi oyun. Sanki öyle hissettirdi bana. Bilmiyorum siz ne hissettiniz izlerken.
And it's a matter of what occurs in the final fifteen minutes.
Bak oyuncular şimdi daha hızlı seri hareket ediyorlar gibi. Bir pas vermişim ki.
Ball's gone.
Yardır oğlum Firmin. Yardır Firmin.
Firmino.
Yardır Firmin. Hocam penaltı. Free kick kullanacağız.
Free kick awarded to Liverpool.
Yay. Kart var mı? Yok.
That could well be his final warning.
Kart var mı? Yok ama hakem falan terlemiş bakın sanki değil
He's got to tread carefully from here on in.
Well, he has, yeah, but it's quite easy for the referees to throw yellow cards around willy-nilly, but not on this occasion.
mi? Enses falan terlemiş. Onlar da görünüyor. Şimdi free kick kullanacağız. Topun başına kim gelir? Bir dakika. En iyi kim vuruyor? Neyse tamam, kim vuruyorsa vuruyor. Deneme bir iki üç. Olmaz da işte. Oy!
Confidence from the keeper.
Yeah, concentration for goalkeepers. He was spot on there.
Oy! Çok güzeldi.
Corner kick awarded. And let's see if this will help them add to their lead.
Çok güzel bir frikikti. Son anda Navas. Ellerinin ucuyla, parmaklarının ucuyla ve işte geçmiyorum ki bilerek. İzleyin diye. Ben niye pas verdim ya? Tamam.
Salah. Salah gol olur.
He takes aim.
Olmadı.
And the keeper tackling and winning the ball to boot.
Aldım. Firmin. Hocam penaltı. Salah gol olur. Gol olur. Yes, işte bu.
And he's made it a brace for himself. The defender's just unable to stay with him.
Salah. Muhammed Salah.
And he's having a field day.
Bakın bu farklı. Bak herkes geliyor falan böyle gamepad titriyor şu anda. Maçın sonunda attığımız gol olduğu için. Gerçi buna benzer bir şey vardı ama bu daha da mı yeni bilmiyorum. En yeni. <laughs> Çok güzel saha atmosferi.
Well, we'll see this again, and it's inches from going wide.
Ve bir kere daha izleyelim golü.
He doesn't hit the post and goes in.
Salah.
Keeper is distraught.
Nefis bir plase. Ağlar havalandırıyor.
Well, let's take another look at that goal, shall we?
Ve işte Salah'ın gol sevinci. seksen sekizde geldi gol. Yalnız ben daha şeyi hissetmedim ya. Hani böyle koşmak zorlaşıyor falan gibi bir şey.
So there it is, three one the current scoreline here.
Aa evet.
And only two minutes remaining here.
Ama
Kimpembe.
yanlış tuşlar. Bir dakika.
We've been waiting to find out. Now we know a minimum of three added minutes here.
Aa bas şey, şuna basarken böyle jit diye içine giriyor.
It's Kimpembe now.
Ağırlaştı. Nasıl jokey yapacağız?
This is Neymar.
Biz normalde oynayamıyoruz zaten. İyice zorlaştırdık bunu. <laughs> Bu şeyle. Daha da zor hissettiriyor.
Roberto Firmino.
Geçtim Firmino. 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 Dikkatli izler miyiz? Firmino.
Firmino.
Nefis bir çalıp bakkala gönderdi. Vurdu gol.
Oh, good work to deny the opportunity.
Oy, oynuyorum bu oyunu. Oynuyorum bu oyunu. Dur adam çağıralım. R ikiye basmak zor.
Corner awarded to Liverpool.
L ikiye basmak zor. Koşma tuşunda o kadar hissetmedim bir şey.
Playing it short. Keita.
Van Dijk. Sen de mi? Van Dijk! <laughs> Ve bitiyor maç. Çok eğlenceliydi. Ben koş... Ben de tuşların yeri değişik olduğu için mi bilmiyorum. Yani bunlarda evet olmayabilir. Şunlar değil de şunlar doğru gençler. Yani FIFA'nın tuşlarıyla oynuyorsanız koşma tuşu sizi zorlayacak.
We always have a suspicion Mo Salah will get...
<laughs> Ben kurtuldum. Ben de bu olduğu için. Ve maç bitiyor. Bakalım farklı bir şey var mı? İlerle diyelim. Burada farklı bir durum yok. Aynısı zaten. Maçı sonlandır diyelim. Ha, FIFA yirmi bir şu anda kuruluyor diyor. What? Daha ne indiriyor bu? Online menüleri inecek büyük ihtimalle. Pekala, umuyorum hoşunuza gitmiştir. Tekrar biraz toparlayayım şöyle. Gamepad'de büyük değişiklikler var. Yani PlayStation beş versiyonunda FIFA yirmi birin Next Gen yeni jenerasyon versiyonunda e, Gamepad'de bütün oradaki itiş kakışları, paslarınızı, şutlarınızı hissedebiliyorsunuz. Oyuncular yorulduğu zaman tuşlara basmak zorlaşıyor, savunma yapmak zorlaşıyor. Bunları kapatabiliyorsunuz.
Ee, oyunun grafikleri müthiş olmuş. Animasyonlar çok çok iyi. Daha böyle sizi maçın içindeymiş gibi hissettiriyor. Ama özellikle FIFA yirmi biri online oynayanlar, hafta sonu ligi oynayanlar için çok önemli detaylar değil bunlar. Onlar büyük ihtimalle online ne olacak diye soracaktır. Şu anda onunla ilgili bilgim yok. Maç yaptığım zaman ancak söyleyebileceğim. Sizi çok çok seviyorum gençler. Bakın burada bir video var, burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi tokuştur kalpleri kalp kalbe karşı, işte bu. Sevgiyle kalın.